Anka kuşunu soruyorlar. Kısaca söyler misiniz şunu?
Anka kuşu aslında bizim divan edebiyatımızda yokluğun sembolüdür. Yokluk ve bir de istina, yukarıdan bakmanın sembolüdür. Ama gerçek anlamıyla anka kuşu güneştir. Fakat güneşin bir şeklidir. Aslında Feniks, Mısır'daki güneş tanrısının sembolüdür. Anka ise Mezopotamya'ya aittir. Ve onda iki türlü bir birleşim vardır. O de geçen şey bahsettiğim İmrikut denilen kuşun kendisidir, bulutlardır ve gökyüzüdür. Fakat en eski zamanlarda astronominin, daha doğrusu astronomi biliminin çok gelişmiş olduğu milattan önceki 2500 yılında Sümerler gökyüzünü çok güzel bir şekilde şey yapmışlardı, incelemişler bütün yıldızların yerlerini, derecelerini ve o zaman güneşin her 72 senede bir şeyden bir burçtan, şeyden bir burçtan yok bir derece aşağıya doğru, güneye doğru kaydığını ve ekseninin de şu şekilde olduğunu dünyanın da ve güneşle birlikteki ilişkilerinin de tabii değişik olduğunu. Bu kayış, güneşteki bu kayış bir 2600 sene içerisinde güneşin bir burçtan öteki burca geçmesine sebep oluyor. Mesela ilk tarihi kaynaklar Mezopotamya'da yazıldığı zamanlarda güneş Öküz burcunda. Öküz burcunda olduğu için bütün şeyler, o kış mevsimi, yaz mevsimi, ilkbahar bu Öküz burcundan öteki yıldızlarla olan ilişkisine göre ayarlanmıştı. Ama 2600 sene, o zaman işte 2600 sene Sargon devrinin başladığı 2500 zamanlarına rastlıyor ve o sırada Güneş Koyun burcuna, Koç burcuna geçiyor. Her ilkbaharda, bu da burca geçmek demek şu. Her ilkbahar yıl ayında Güneşin Koç burcunda girmesiyle ilkbahar başlıyor. Yani başka türlü olmuyor ve yeni sene, bir senenin başlaması demek Güneşin Koç burcuna girmesi veya Güneşin Öküz burcuna girmesiyle oluyor. İşte bu bir burçtan bir burca kadar ve bütün bir 12 tane seyyare böyle dönüyor. Biz şimdi mesela Balık burcundan çıkmışızdır çoktan. Ama kimse bilmez bunu. Hala bizi Koç burcunda zannediyorlar. Halbuki biz artık Koç burcunda falan değiliz şu anda. Çünkü çoktan miladın ilk senelerinde Güneş Balık burcuna girdi.
Şimdi çıkmak üzereyiz oradan. Ne oluyor? Bir burçtan bir burca girerken 2600 sene geçmiş oluyor ve bu esnada güneş yoruluyor. Ve kendi külleri içinde yanıyor, ihtiyarlıyor. Ve yeni bir burca girdiği vakit güneş yeniden doğuyor. İşte Anka'nın kendi küllerinden girmesi, güneşin bu büyük devranı yapmasıyla ilgili. O zaman ne oluyor? Eskiler bunu böyle biliyor yani. Eski şeyde astronomi metinlerini okursanız bunu çözebiliyor. O zaman ne oluyor? Güneş yok oluyor. Öteki güneşi, yani ilk güneşi bilmiyorsun. Onun için de yokluğun sembolü oluyor. Hele 26 bin senelik bir devri tamamladığı vakit Anka tamamen ortadan çıkmış oluyor. Öküz burcuna girdiği vakit güneş, Anka'nın yeri Kova burcunda, yani kış mevsimindeydi. Ve kış mevsiminde olduğu için de tamamen unutulmuş ve seremonileri de ilkbahara geçmiş oluyor ve böylelikle ortadan kalkıyor. İşte güneşin bir burçtan bir burca girişi ve 2600 senelik bir dönemi tamamlayışı ve yeni kendi küllerinden yeniden doğuşu, yeni bir burçta doğuşu Anka oluyor.
Of.
Peki o zaman bu yani şahinler, doğanlar, onlar da mühim hayvanlar çünkü.
Evet ve onun temsilcisi de güneşin bu temsili. Güneşi de bir anka temsil ediyor. Bir de gökyüzündeki akuyla denilen kartal şeklinde tasavvur edilen bir kuşla şey yapılıyor.
Onun için midir o eski devlet sembollerinde?
Evet. Onun için güneş için birçok kuşlar vardır. Bu kuşların mesela Simurg. Neden Simurg'tur? Adı neden Simurg'tur? Çünkü o da yine güneşle ilgilidir. Güneşin 12 tane burcu döndüğü sırada 12 burca yakın olan burçlar vardır. Biliyorsunuz ayın da girdiği yerlerdir. Ve bu 12 C 30 demektir. 12 burca yakın olarak girdiği o 30 burç, bir de bir anlayış var. Güneş bir yere girdiği vakit ışınlarının karşı tarafta aydınlattığı burç güneşin kendisi oluyor. Ve bu 30 burca girdiği vakit kendisi bütün onların, o burçlar onunla özdeşleşerek, onun gibi bir güneş olarak devam ediyorlar ve 30 tane kuş haline geliyorlar. O Simurg'un anlamı da o. Ve atların Mantık-ı Tayr'da söylemek istediği en sonunda bütün kuşlar hani kendilerine bir kral seçmek isterler. Ve ondan sonra kendi aralarında kimi seçelim diye münakaşa ederler. Ve o sırada Hüdhüd gelir der ki Bakın işte Kaf Dağı'nın arkasında büyük Simurg adlı bir kuş var. Biz kendimize onu kral seçelim der ve bütün kuşlar derler ki ama biz oraya nasıl gideceğiz? Orası çok uzak. Aa, ben size önder olurum. İşte çeşitli yerlerden geçeceğiz ama hiç merak etmeyin gideceğiz. Ve bütün kuşlar yola çıkarlar. Ama büyük bir kalabalık şeklinde çıkarlar. Dağlar açarlar, vadiler açarlar, nehirler açarlar. Derken bir kısmı yorulur, kanatları dökülür, yerlerde kalırlar ve gelemezler. Nihayetinde en sonunda bir Simurg'un olduğu yere geldikleri vakit 30 kuş halindedirler. Ve orada onları Simurg'u görmek istediklerini söylerler. Onlar oradan derler ki siz hiçbir vakit Simurg'u göremezsiniz.
Hocam Simurg'la Anka aynı mı?
Ya, güneşin çeşitli şekilleri. Deminki bir burçtan bir burca geçiş şekli.
Burç olarak ha.
Şimdiki anlattığım da güneşin 12 burcu dolaştığı sırada uğradığı, kendisine yakın olan 30 tane burçlar var. 12 burcun yanında daha yakın burçlar var. Ay da girip çıkıyor onlara. Onun için ayla paylaşır. Simurg bazen ay gibi tasavvur edilir, bazen güneş gibi tasavvur edilir. Ve o 30 tane burcu geçer. O 30 tane burcu, daha doğrusu geçmez de 30 tane burcu ışınları vurur. Işınları vurunca o burçlar parlar, pırıl pırıl olurlar. Parlaklıklarıyla görünürler ve onlar da bir güneş olur.